Dostlar selamun aleyküm. Bugün sizlere Allah dostlarından, Evliyaullah'ın yani Allah dostlarının çok büyüklerinden Muhyiddin Arabi Hazretleri Kutbül Azam'dır. Gerçekten çok büyük ilim sahibidir. Bir duaya işaret ediyor. Diyor ki bu duayı okuyan sonra da muradını Cenab-ı Allah'a söyleyen kişi ne isterse istesin diyor arkadaşlar. Öyle güzel bir terkip öğretiyor ki ve çok enteresan. Ben de mutlaka sizlerle paylaşmalıyım diye düşündüm. Her birimizin arkadaşlar, her birimizin uygulayabileceği bir terkibi söylüyor, biliyor musunuz? Ya hemen şöyle videomuzu beğenin. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Yorumlara birer tane amin yazın inşallah. Ondan sonra ben de bu güzel terkibi sizlerle buluşturayım. Bakın değerli kardeşler, sözü söyleyen büyük olunca sözün kendisi de büyük oluyor, faydası da çok büyük oluyor. O yüzden ben hep dualarımda Kur'an'daki ayetleri söylerim size. Manevi şifre olan, anladın mı? Reçete olan ayetleri. Peygamberimizin okuduğu duaları, sahabelere öğrettiği duaları, Allah dostlarının, alimlerin, hocalarımızın yüzyıllardır okudukları duaları söylerim size. İşte bu güzel dualar, işte bu kıymetli dualar değerli kardeşlerim. Bakın diyor ki Muhyiddin Arabi Hazretleri, kim diyor akşam namazını kıldıktan sonra, bir rivayet akşam namazının farzından sonra kırk defa Fatiha suresini okusun. Sonra Allahu Teala'dan ne dileği varsa, ne haceti, ne duası, ne muradı varsa istesin. Muhakkak istediği ona verilecektir diye ifade ediyor arkadaşlar. Fatiha suresini kırk defa okusun. Allah'tan ne isterse istesin kendisine verilir. Biz diyor bunu tecrübe ettik ve gerçek olduğunu müşahede ettik diyor. Bakın çok önemli bir nokta bu. Her birisi besmele ile Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye her biri besmele ile kırk defa Fatiha suresi. Adet önemli burada. Çünkü direkt adet üzerinden verilen bir terkip olduğu için kardeşler dikkat edin. kırk bir olmaz. otuz dokuz da olmaz. kırk olacak abi. Anladın mı? Rakama dikkat edeceksiniz. Ondan sonra bu duaları güzelce ne yapacaksınız? Okuyacaksınız. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu dualarınızı, dileklerinizi makbul eylesin. Şimdi değerli dostlar, bakın bu duaları okumayı sakın ihmal etmeyin. Bir de kardeşler, benim bir duam var hocam. Nasıl dua etsem acaba diyenler, bakın bunu uygulayın, bu ayrı. Konuyla alakalı bildiğim ne varsa aktarmaya çalışıyorum size.
Bakın özellikle sevgili kardeşler bu e, Sihabüddin Sühreverdi Hazretleri İdris peygamberimize Allah Teala'nın öğrettiği kırk duayı naklediyor. Bu kırk tane dua her biri bir ismi azamdır diyor Allah dostları. İdris peygamberimiz okumuş, İsa peygamberimiz okumuş, Resulullah Efendimiz okumuş. Hendek Harbi'nde peygamberimizin okuduğu dualar. İsa peygamberimizin okuyup ölülere kum bi iznillah, Allah'ın izniyle kalk dediğinde arkadaşlar o ölülerin dirildiği mucizesi vardı ya İsa peygamberimiz. O dualar yazıyor. kırk tane dua hem Arapçası hem Türkçe okunuşları yazıyor arkadaşlar. Borçtan kurtulmak istiyorsun. Senin dileğin o mesela. Duası burada yazıyor. Bak her kim diyor mesela yirmi üçüncü isim. Açtım, şansıma o sayfa geldi. Bu duayı her gün okusa Cenab-ı Allah ona baht, talih ve zenginlik verir. Onda yüz tutar diyor bu. Bu duayı okumaya devam eden dili açık, düzgün, yüzü güzel olur. İnsanlar ona muhabbet besler. Geleceği parlak olur diyor. Bak böyle böyle kırk tane dua. Karı koca arasında diyor dirlik düzen olmasa bu duayı okusalar Cenab-ı Allah aralarına dirlik düzen verir. Bir dileği olsa, Cenab-ı Allah'tan bir isteği olsa, bu duayı okusa ve dileğini söylese, Cenab-ı Allah'a arz etse Allah diyor onun duasını kabul eder. Bu duaların hepsinin Arapçalarını, Türkçe okunuşlarını tek tek yazdık. Bunlara ilave olarak yine kitabın içinde bak manevi bir hazine diyorum size ya. YouTube sayfamda, kurumumuzun, radyomuzun diğer YouTube sayfalarında, radyolarda, televizyonlarda benim o okuduğum salavatlar, makamlı okuduğum dualar falan var ya tekrarlı. beş yüz bin, altı yüz bin, bir milyon, iki milyon izlenmiş. Allah razı olsun. Rabbimin ikramıdır. Bende bir şey yok. O çok izlenen, beğenilen, sorulan sohbetlerde anlattığım bütün dualarda bu kitaplarda yazıyor. Buradan inşallah kardeşlerimiz, gönül dostlarımız ne yapacaklar? İstifade edecekler. Bakın sizin için harika iki yüz sekiz sayfalık bir kitap bu. Yine bu kırk duanın Erbain duası değil mi? Hepsi ismi azamdır. Hocam ben okuyamam, yanlış okurum falan diyenler evine asacaklar. Bakın bu duaların bulunduğu yere nazar, sihir, büyü Allah'ın izniyle hocam tesir etmez. Çok büyük faydalar olur. Okuyanlar, bulunduranlar, taşıyanlar, evine asanlar çok ciddi faydalar görür. Hele hele bakın Hizbul Masum duası var ki ya bu mutlaka hayatınızda olması lazım ya. Bilmiyorum daha önce duymayanlar dikkatle beni dinlesinler. Mübarek İmam-ı Gazali Hazretleri bunu naklediyor değerli kardeşler. İmam Gazali Hazretleri'nin naklettiği bu duayı ben de size söylüyorum. E, ayetlerden, ismi azam dualarından, böyle büyük dualardan, gerçekten azametli dualardan oluşan bir duadır Hizbul Masum. Ben bunun otuza elli kanvas tablosunu yaptırdım. Arkadaşlar mutlaka iş yerlerimize, evimize asalım hocam. Evin en güzel yerine asın. Bu Hizbul Masun'un tablosunu yaptırdığım gibi dua afişini de yaptırdım sizin için.
Bak. Sonra kitaplarını hazırlattırdım duaların. Erbain duası. Erbain duasının afişleri. Cep duası hazırlattım. Bunu çok soruyordunuz bana. Çok büyük böyle terkiplerden, korunma dualarından çantanızda, cebinizde taşıyabileceğiniz bir cep duası yaptım. Bunu da böyle güzelce katlattırıp, kaplattırıp setimizin içine koydum. Bu kitaplar, tablolar ne kadar hocam bunlar? Ben normalde bunları internette e-ticaret sayfamız var bizim. O e-ticaret sayfamızda bunları biz dört yüz liraya satışını yapıyoruz ama YouTube sayfamdan beni dinleyen bütün abonelerime iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Çok ufak bir kargo ücreti var ilave. iki yüz doksan dokuz lira. Ben de istiyorum diyenler WhatsApp yaz- numarası var ekranda. Bilgi alın, gönderelim inşallah değerli kardeşler. Bir de bununla beraber ya mutlaka anlatmam gerekir diye düşünüyorum size. Yemen akik taşıdır şu kızıl taş. Yemen akik taşı üzerine yazılmış gümüş kabza içinde, gümüş kolye içinde Esma-i Erbain dualarının üçüncü ismi ve on beşinci ismi var. Üçüncü ismi arkadaşlar kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan, günahlardan, haramlardan, sıkıntılardan, musibetlerden korunmak için. on beşinci isim de rızık, bereket ve zenginlik kapılarının açılması için. Çok ciddi manada faydaları var. Ne dilersen Allah kabul eder bu dualarla beraber. Onun için bu kolyeyi de hem erkek hem bayan takabilir arkadaşlar. Ben böyle bazen ipe takıyorum. Bazen gümüş zincirim var. Zincire takıyorum. Boynumda taşıyorum. Size de göstereyim dedim. Hocam bu gümüş kolyeden bize de gönder, ben de istiyorum diyorsanız gümüş kolye ile alakalı da bilgi alın. Fiyat bilgisi falan merak ettiğiniz ne varsa WhatsApp'tan yazın. Yardımcı olalım. Size de inşallah gönderelim. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'ım bizleri kötülüklerden korusun. Rabbim kalbinizden geçen bütün hayır dualarını kabul etsin. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.